Hey, stranger.
Kalmaz paralar babamdan, çektim büyüdüm anaranmam. Murat'ım soğukkanlıyım oğlum, artık usandım dayanmam. Bu gece sarmış her yerimi kan, nefretim kaskatı ve dehan. Tetik çeker ellerime darah, battım günahlar çok Allah'ım. Kalmaz paralar babamdan, çektim büyüdüm anaranmam. Murat'ım soğukkanlıyım oğlum, artık usandım dayanmam. Bu gece sarmış her yerimi kan, nefretim kaskatı ve dehan. Tetik çeker ellerime darah, battım günahlar çok Allah'ım. Günahlar çok Allah'ım, bunu dayanmaz yüreğim atar kalp neyse sikleri doluma da atar ya bana da çıkartayım içimdeki canavar. İzleri piçlerin içine gibi istemem hiçbiri değil biri ve de buna işlemen eskiden biriydim fişene. Şimdi kuralları yazıyor kafamdaki ipneler. Ankara sözler üstüm oversize, ışıklar loş bebe bendeki big size. Oldunuz offside kafamıza göre bugün yaşıyoruz onda. Neyse boşver Aladino'yla tatil homie. Bir gecede beş parti ama kaldım moruk olmama katil. Kaçırmamayı denedim kalıyorum sakin. Eiffel Paris bebek Alice bad rap yanımda gezmez aciz. Evime gelirse bir gün aciz. Alırlar canımı her gece matizm daralır duramam kaçınır buradan yayılır kafama. Bunalım dumanı bırakın yakama gideyim adamım salanır bacağım yaradır her yanı.
Kan, kana kan bak, silah patlar yerimde durmam. Ateşlenir cesurdan oynar, oyunlar biter dağıldı kartlar. Para yok ama sorun da yok da, yolumuzu bulduk bak yoktan. Sıkıntı yok bir chat beni tehdit, yerinde şeklim Aladino flexin. Nasıl döner işler, işler ye, memur beni fişler, fişler ye. Durumlarım ters, çok ters ye, dinle beni kahpe senin için hem de. Döndüm döndüm durdum, hey, sonundayım oğlum. Duramam hayat beni boğdu, kurnaz herkes yeni soğudu. Dedim ona tamam tamam sıkıntı saat ona dedim kafam kadar sorun da var. O yüzden yazıyorum amına kodum yerindeki problemi lirikleri tehlikeli biti verin elik zirvedeyim eridyenim bozuk bütün ritimlerim kayıttayım geri çekil seni sikik geri veliterime bedeli ödetiyorum kayıtları alıyorum sadece para için. Rapapapam dans et sürtük paravandan sıkıldım ey beni aramandan Aladino milyonu katlar Stranger beatleri pasla ye tükenmedim bak pasla değişmedim yaşantım asla hala yaşıyorum thug life asalaklar ey.
Kalmaz paralar babamdan, çektim büyüdüm anaranmam. Murat'ım soğukkanlıyım oğlum, artık usandım dayanmam. Kalmaz paralar babamdan, çektim büyüdüm anaranmam. Murat'ım soğukkanlıyım oğlum, artık usandım dayanmam.
Hey, stranger.